Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Biz bugün e, geçmiş dersimizin devamı olan ilk çağ uygarlıklarından devam edeceğiz. E, bundan önceki dersimizde Mezopotamya medeniyetlerinden bahsettik. Bu dersimizde de arkadaşlar e, hem İran medeniyetinden hem de Ege Yunan medeniyetlerinden bahsedeceğiz. Zamanımız kalırsa Anadolu medeniyetlerine de giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz tahtada da gördüğünüz gibi ben başlığı attım. İlk çağ uygarlıklarının devamı olduğu için ilk çağ uygarlık, uygarlıkları başlığını tekrar kullandım. İran medeniyetine bir giriş yapalım arkadaşlar. İran medeniyeti neymiş, neler yapmışlar buna bakalım. Şimdi arkadaşlar İran medeniyetinde ilk önce Partlar, daha sonra da Medler hüküm sürmüştür. Bunun dışında İran medeniyeti, İran medeniyeti ile ilgili bilmemiz gereken en önemli özellik ilk posta teşkilatını kullanmışlar arkadaşlar. İlk posta teşkilatını oluşturan İran medeniyeti olmuştur. İranlılar güçlü bir imparatorluk kurmuşlardır arkadaşlar. İmparatorlukları güçlüdür. Bunun dışında ticaret yolları üzerinde bulundukları için ticaret konusunda ilerlemişler. Dini bakımdan Zerdüştlük dinine inanmışlar ve İran Devleti Büyük İskender tarafından İran Devleti'ne son verilmiştir. Şimdi bunları maddeler halinde bir yazalım. İran'da önce Medler, önce Partlar, daha sonra Medler yaşamıştır. Bir başka özelliği Zerdüştlük dinine inanmışlardır. Zerdüştlük dinine inanmışlardır. Yine İran medeniyetinin bir başka özelliği ticari yönden gelişmişlerdir. Çünkü arkadaşlar ticaret yolları üzerindeler. Bu yüzden de ticari yönden gelişmişlerdir. Bunun dışında İran devleti güçlü bir hükümdarlık, güçlü bir imparatorluk kurmuştur. Güçlü bir imparatorluk kurmuştur. Ve biz ne dedik? İran devletine ya da İran medeniyetine kim son vermişti? Büyük İskender İran medeniyetine son verdi arkadaşlar.
Demek ki İran medeniyeti ile ilgili bunlar dışında bilmemiz gereken en önemli bir özellik de neydi? İlk posta teşkilatını. Arkadaşlar bu önemlidir. Sorularda da karşınıza çıkabilir. İlk posta teşkilatını kuran medeniyet ya da oluşturan medeniyet kimmiş? İran medeniyeti. İlk posta teşkilatını kullandılar. İran medeniyeti ile ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. Zerdüştlük dinine inandılar, ticari yönden geliştiler, güçlü bir imparatorluk kurdular ve Büyük İskender İran medeniyetine son verdi arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra bir başka başlığımızı atalım. Ege medeniyetleri. Arkadaşlar Ege medeniyeti dediğimiz zaman aklımıza iki tane medeniyet gelecek. Bunlar Girit ve Miken medeniyetleridir. Ege medeniyetleri. Ne dedik? Bunlar iki tanedir. Biri Girit medeniyeti, bir diğeri Miken medeniyeti. Arkadaşlar Girit medeniyeti Ege medeniyetlerinin temelini oluşturmuşlardır. Giritliler mimaride öne çıkmışlar, mimaride güçlü yapılar ortaya koymuşlar ve en önemlisi de çok katlı saraylar inşa etmişlerdir. Ve bunların inşa ettikleri bu saraylardan bir tanesi de belki duymuşsunuzdur, Knossos Sarayı'dır arkadaşlar. Bunlar Knossos Sarayı'nı inşa eden medeniyetlerdir ve sarayları çok katlı saraylar halinde inşa edilmiştir. Bunun dışında milattan önce bin iki yüz, milattan, milattan önce bin dört yüzlerde e, Miken, milattan önce bin iki yüzlerde de Dorlar tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar. İstilaya uğramışlar ve yıkılmışlardır. O zaman bizim Girit medeniyeti ile ilgili bilmemiz gerekenler neler? Ege medeniyetinin temelini oluşturdular. Ege medeniyetinin temelini oluştururlar. Bunun dışında mimaride gelişmişlerdir. Mimaride gelişmişlerdir. Çok katlı saraylar inşa etmişlerdir. Çok katlı saraylar inşa etmişlerdir.
Girit medeniyetinin en önemli eseri nedir arkadaşlar? Knossos Sarayı'dır. Bunu unutmayalım. Knossos Sarayı kime aittir? Ege medeniyetlerinden Girit medeniyetine aittir. Önce Medler, daha sonra önce Medler, daha sonra da Dorların istilasına uğramıştır. Dorların istilasına uğramışlardır. Arkadaşlar şunu düzeltiyorum. Med değil, Miken olacaktı. Önce Miken, daha sonra da Dor istilasına uğrayarak arkadaşlar ne yapmışlardır? Yıkılmışlardır. Bunun dışında gelelim Miken medeniyetine. Miken medeniyeti de bin iki milattan önce iki binlerde Akalar tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar Miken medeniyeti yine Ege medeniyetinden olan, yani Girit'ten sonra kurulan Miken medeniyeti milattan önce iki binlerde Akalar tarafından kuruluyor. Bunlar Mora, Kıbrıs, Girit, e, buralara yerleşiyorlar, buralara ele geçiriyorlar. Bunun dışında deniz ticaretinde gelişiyorlar ve yine Miken medeniyetleri de nasıl ki biz e, İran medeniyeti için ilk posta teşkilatını kurduk dedik, bu önemli dedik. Miken medeniyeti de yapmış oldukları kuyu mezarlarıyla ünlü olmuşlar arkadaşlar ve kuyu mezar, kuyu mezarlarını da merdivenler şeklinde yapmışlardır. Kuyu mezarları ile ünlüdürler. Kuyu mezarları ile ünlüdürler. Bunun dışında ne dedik? Girit, Kıbrıs, Mora yarım adasına hakim olmuşlardır. Bunları bilir, bilirsek bize yeter arkadaşlar. Ege medeniyeti dedik, ikiye ayrılır dedik. Girit ve Miken medeniyeti olmak üzere Ege medeniyetinin temelini oluşturan medeniyete Girit medeniyeti dedik. Özelliklerinden bunları bilmemiz yeterli. Ama Knossos Sarayı'nı lütfen unutmayalım. Miken medeniyeti ile ilgili de kuyu mezarlarını bilirseniz bunlar yeterli olacaktır arkadaşlar. Ayrıca Miken medeniyeti ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz Boğazların hakimiyetiyle ilgili, Boğazlara hakim olabilmek için Miken medeniyeti e, Truvalılarla bir savaş yapıyor ve bu Truva Savaşı olarak tarihimize geçiyor. Bunu da yazalım, bu da önemli.
Truva Savaşı'nı yapmışlardır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Truva Savaşı'nı Boğazların hakimiyeti için Truvalılarla Truva Savaşı'nı yapmışlardır. Şimdi arkadaşlar bu medeniyetleri bitirdikten sonra bizler Anadolu Medeniyeti, Medeniyetleri diye bir başlık atacağız. Anadolu Medeniyetleri. İnşallah bu dersimizden sonra da yeni bir konumuza geçiş yapacağız. Şimdi Anadolu medeniyetleri deme, medeniyetlerine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Geçmiş dönemde Anadolu'nun ismi, geçmiş dönemde Anadolu'nun ismi arkadaşlar Anatolia olarak geçmekteydi. Anatolia ya da Anadolu ne demekti arkadaşlar? Güneşin doğduğu, güneşin doğduğu yer anlamına gelir. Anadolu, güneşin doğduğu yer anlamına gelmektedir. Peki neden Anadolu'da birçok medeniyet kurulmuş? Çünkü Anadolu gerek siyasi olsun, gerek göç olsun, gerek ekonomik olsun, kültürel açılardan zengin olduğu için ve ortak bir noktada bulunduğu için arkadaşlar burada birçok medeniyet kurulmuş. Biz bu medeniyetleri ben bu dersimizde tahtaya yazacağım isimlerini. Bir dahaki dersimizde de inşallah hepsini açıklayacağız. Anadolu medeniyetleri. Arkadaşlar medeniyetleri yerine uygarlıkları kelimesini de kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz çünkü medeniyetle uygarlık kelimesi zaten aynı anlama gelen kelimelerdir. Ben o zaman size Anadolu medeniyetlerinin neler olduğunu buraya maddeler halinde yazayım. Bir dahaki dersimizde de açıklayalım. Anadolu medeniyetleri bir, Hititler, iki, Frigyalılar, üç, Lidyalılar. Bunları duymuşsunuzdur arkadaşlar. dört, İyonyalılar ve son olarak beş, Urartular arkadaşlar. Son olarak Urartular. Bunlar nedir? Hepsi Anadolu'da kurulan Anadolu medeniyetleridir. Anadolu medeniyetleri. Arkadaşlar bu derslik bu kadar yeter. Anadolu medeniyetlerinin isimlerini bilelim. Nelermiş Anadolu medeniyetleri? Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartulardır arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde biz bunların hepsinin, Hititlerin özelliklerini, Frigyalıların özelliklerini, bunların özelliklerini madde madde tahtaya yazacağım. İnşallah size faydalı olmuştur arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olup bu derslerimizi oradan dilediğiniz zaman, saatte izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.